Kripto Trend programından herkese merhabalar. Bitay YouTube kanalı üzerinden her gün, hafta içi her gün canlı canlı karşınızdayız ve kripto piyasasına dair her şeyi konuştuğumuz programımız başlıyor. Merhabalar Berkant, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Hemen programın başında şöyle e, geleneksel olarak bir terminalimize bir bakalım. Terminalimiz aslında e, genellikle yeşil ama e, fiyatlamalar gerçekten de hiç de iç açıcı gibi gözükmüyor. E, Bitcoin yaklaşık iki gündür demir attı diyebiliriz yirmi bin dolara, yirmi bin dolar civarında. Ethereum'da yine bin yüz dolar civarında gibi gözüküyor. Evet, şimdi dün programda konuşmuştuk. Beklentimiz saat dört gibi Powell'ın e, açıklamalarını e, bekliyorduk ve gerçekten de Powell'ın açıklamalarını izlediğimiz zaman gördük ki e, Şahin mi güvercin mi açıklamalar yapacak derken gayet sert, e, sıkı bir şekilde açıklamalarda bulundu ve tüm piyasalara aslında hangi mesajı verdi? Bundan sonraki e, yol haritası ne olacak?
Şimdi aslında ana felsefe orada tabii ki bütün dünyada olduğu gibi enflasyonla mücadele. Şimdi bizim tarafımıza ve gelenek, geleneksel piyasalara etkisinin ne olacağını kavrayabilmek için dünkü açıklamalarda kulağımız vardı. Ee, beklenilenden bile daha sert konuşmalar yaptı diyebilirim. Çünkü yetmiş beş baz puan bile bir önceki son faiz artışında son haftaya kadar beklenmeyen bir şeydi ve sadece bir hafta içerisinde, yani yaklaşık beş altı gün içerisinde yüzde otuzlardan beklenti bir anda yüzde doksan yedilere çıktı.
Evet. Enflasyonu açıkladıktan sonra hemen işin rengi değişti.
Dan sonra çok sert bir şekilde çıktı. Şimdi yani buradan bu denklemden çözeceğimiz durum çok basit bir şekilde enflasyon nereye, faiz de e, aynı şekilde oraya gibi bir doğru orantıyla devam edecek. Ve genel e, çerçevede aslında Powell da dün bunları söyledi. yüz, yüz baz puan sorusu geldi. Önümüzdeki faiz artışı dönemi için yüz baz puan gibi bir düşünce var mı diye.
Evet.
Gelecek veriler bizim için ne yönde evrilmemiz gerekiyorsa ona doğru evrileceğimizin göstergesidir dedi. Tabii burada birazcık aslında önümüzdeki toplantı yüz baz puan korkusu şimdiden tabii sert bir şekilde başlamadı ama önümüzdeki günlerde e, bunun da etkisini görebiliriz piyasalarda başlayabilir.
Piyasalar fiyatlamaya başlayacak belki de.
Tabii ki bunu e, gelecek önümüzdeki günlerde gelecek verilerden görebiliriz. E, Temmuz ayında Haziran ayına dair enflasyon verisiyle görebiliriz. sekiz altı. sekiz altı bizim şu an için pik noktamız.
Resesyon gelecek o zaman.
Şimdi resesyon konusunda şöyle bir durum var.
Bu
Resesyon için de bazı söylemler oldu. Biz resesyonun gelmesi için tabii ki uğraşmıyoruz. Bunu yumuşak inişle halletmeye çalışıyoruz. Dünkü konuşmalarından birinin e, genel konuşmasından birisi de buydu. Biz resesyon peşinde değiliz doğal olarak. Tabii piyasaları sözlü olarak rahatlatma peşinde ama genel şöyle bir veriye baktığımız zaman şimdi biz biliriz ki Brent petrol eğer bir resesyon geliyorsa ilk habercilerinden, ilk sinyallerinden biri olur ve Brent petrolde düşüşleri görürüz. Şimdi son üç dört güne bile baktığımızda, son haftaya baktığımızda geçtiğimiz günlerde U S Oil bir gün içerisinde yüzde dokuzu aşan bir düşüş gösterdi ki Brent petrole baktığımızda da bugün ben yüz sekiz yüz dokuz, yüz dokuzları gördüm. Şimdi gün içerisinde bir tekrar bakayım şöyle. Gün içerisinde yüz
Brent petrol tarafında düşüş var.
Brent petrol tarafında düşüş var. Şimdi bir de bunu şuradan destekleyecek benim bir e, ufak bir denklemim var.
Evet.
Bir de Baltık Kuru, Kuru Yük Endeksi diye bir endeks var. Bu endekste dünyanın en büyük e, limanlarından biri olan Baltık Kuru Yük Limanı'nda kalkan bütün gemilerin e, maliyetlemelerini endeks alan, hesaplayan bir veri, bir endeks. Şimdi bu endekse baktığım zaman çok sert aşağı doğru hareketler görüyorum. Bu da gün içerisinde bazen eksi beş, eksi yedi, eksi dört gibi sürekli geriye doğru giden. Bu ne anlama geliyor? Buradaki endeks aşağı gittiği zaman biz gemi maliyetlerinin, yani lojistik maliyetinin aşağı gittiğini görüyoruz. E, lojistik maliyeti, e, dağıtım maliyeti aşağı giderse bu ne demek oluyor? Talebin olmadığı anlamına geliyor.
Şimdi talep yoksa üretim yok, dağıtım yok. Bu yüzden Brent petrolde tabii ki burada aşağı gitmeye devam ediyor ki Brent petrolde OPEC açıklamalarını da görmüştük, bilançosunu. E, yeterli rezerve sahip olmadıklarını az çok anladık. Bu tabii ki jeopolitik, jeopolitik risklerle de savaş kaynaklı da var, e, arz kaynaklı da var. Ama genel çerçeve baktığımız zaman açıkçası pek e, iç açıcı bir tablo değil. Tabii ki vatandaş nezdinde Brent petrolün aşağı inmesi olumlu bir veri ama bu sinyaller ilk etapta ne yazık ki resesyonun habercisi diyebilirim. Çünkü iki veri de aşağı doğru eğmiş durumda. Şimdi resesyonun bir yana Brent petrol de bir değinmişken nerede seviyeleri söyleyeyim.
Evet.
yüz dokuz seviyeleri aslında bizim için belirli olacak. yüz dokuzun altında kalıcılık sağlar ve aşağı yönlü devam ederse bu dediğimiz gibi resesyonun artık ben geliyorum, hatta geldim, ilerleyen günlerde de diğer verilerle de bunu destekleyince siz de göreceksiniz anlamına gelebilir.
Peki e, resesyonun e, gerçekleştiğini varsayacak olursak riskli emtialara yansımaları nasıl olacak?
Hı hı.
Piyasa neyi satın alacak? Smart money dediğimiz piyasada gezen e, o yatırım parası ne tarafa, ne yöne doğru yönlenecek?
Şimdi bu dönemlerde genelde şimdi faiz artışlarından kaynaklı olduğu için dünyanın da şu an için rezerv parasının dolar olduğunu varsayarsak böyle dönemlerde genelde para dolara kayar. Yani genelde fiyat paraya kayar. Bunun yanında bazı durumlarda altının da güvenli liman kabul edilip altında da artışlar görebiliriz. Bu nadir, senaryodan senaryoya değişir ama genelde para dediğimiz gibi yüzde seksen olasılıkla fiyat parada kalır, dolarda kalır. Hangi merkez bankası adımlarını daha sert atarsa bu da ne demek? Amerika ve Avrupa merkez bankalarını baz alıyoruz. Şimdi Amerika'nın Merkez Bankası Avrupa'dan çok daha beş adım ileride giderse bu dolar Euro'nun karşısında da bir ezici güç elde eder. O tarihi seviyeler olan belki birebir seviyesine kadar belki de daha altına gidebilir. Ama bu beklediğimiz bir durum mu şu an için? Hayır. Ama E C B birazcık daha yumuşak tavırlarına devam ederse Eylül'de arttırabiliriz, arttırmalıyız, yapmalıyız sözlerini bir kenara bırakıp e, faiz artışlarına bir an önce sert bir şekilde geçmezse maalesef e, dolar da euro karşısındaki ezici üstünlüğünü devam eder ve bu bütün riskli varlıklarda A'dan Z'ye hepsinde bu faiz artışındaki dönemden çok daha sert geri çekilmeleri beraberinde getirebilir. O yüzden bu yayın başında bahsettiğimiz verileri gün be gün takip edeceğiz. E, Genel bir şöyle piyasaya baktığım zaman ben de ne görüyorum? Amerika hisselerinde çok sınırlı artılar görüyorum. Her an e, açılışla beraber eksiye geçebilir gibi bir hava söz konusu. O yüzden dikkatli olmakta fayda var.
Asya piyasalarında da aslında Hang Seng'de son bir haftadır teknoloji hissesinde Çin'in bir e, sürekli gün aşırı yüzde bir buçuk, iki, bazen iki buçuk gibi artışlar görüyorum. Bu, e, bu da resesyonun tam anlamıyla devreye girmesiyle kendini negatif tarafa çevirebilecek bir veri. O yüzden dediğim gibi ilk başta bahsettiğimiz bu iki veriye resesyon kavramını takip etmek için dikkat edeceğiz ve zaten her programlarda da tetikte olacağım ben. Eğer aksi bir durum olursa zaten ilk ve bizden duyacaklardır.
Evet. Ee, şimdi geçelim kripto piyasasındaki son haberlere ve Bitcoin tarafındaki bir haber vardı. Dün de konuştuk seninle. Ee, İlk önce olumlu haberi okuyayım.
Hı hı.
Sonrasında bu satışların nedenini de konuşalım. Şimdi sekiz yüz altmış yedi bin adres, adres e, birden fazla Bitcoin sahibi diye bir haberimiz var.
Hı hı.
E, ama madencilerin e, Bitcoin'lerini elden çıkarttığı bir dönem yaşıyoruz.
Hı hı.
Dünkü haberle e, bakacak olursak üç bine yakında bir Bitcoin e, satışı gerçekleşmişti.
Hı hı.
E, hem bir taraftan olumlu aslında e, sekiz yüz altmış yedi bin adreste birden fazla Bitcoin olmasını nasıl değerlendiriyorsun ve sonrasında da bu madencilik e, tarafından da satışları nasıl e, değerlendireceksin?
sekiz yüz Bitcoin sekiz yüz yedi, e, sekiz yüz yetmiş bin neredeyse adreste birden fazla Bitcoin sahibi.
Hı hı.
Bu ne demek? Minimum bir. Belki bunun içinde beş de var, on da var, yedi yüz de var. Bu tabii ki ayrı ayrı değerlendirmesi gereken bir durum ama birden fazla Bitcoin, yani şu an anlık değeriyle her sekiz yüz yetmiş bin adreste en az yirmi bir bin dolarlık neredeyse bir, e, varlık. Bunda sadece Bitcoin'de. Şimdi bu aslında Bitcoin'e olan güvenin, adreslerin çoğalmasıyla hem sektöre olan ilginin hem de Bitcoin'e olan güvenin aslında bir göstergesi. Hold stratejisinin bütün tabana, tabandan tavana doğru yayıldığını, hep bütün, e, kategorilerin Bitcoin biriktirmeye devam ettiğini bu veriyle görebiliyoruz. Bu da zaten A T H, yani bugüne kadar görülmüş en yüksek seviye sekiz yüz yetmiş binde. Şimdi aksi taraftan artan elektrik maliyetleriyle beraber madencilerden satışlar olduğunu görüyorduk. Hatta zararına satışlar olduğunu görüyorduk. Hatta maliyetlerini bile artık karşılamadıklarını görüyorduk ki şöyle bir grafiğim var. Bunu da ekrana yansıtayım. Bu işin iç açıcı olmayan tarafı, diğer tarafta iç açıcı olan tarafı da hala neredeyse sekiz yüz yetmiş bin adresle zirve seviyede, e, birden fazla Bitcoin tutan adres cüzdan sayısı. Buradaki veri bize Mayıs ayında, Haziran ayında değil, Mayıs ayında şurada gördüğümüz dört aya kadar neredeyse madencilerin Bitcoin sattığını gösteriyor. Yani Bitcoin madencilerin Mayıs ayında kazdıkları çıktı Bitcoin'lerinin hepsini Mayıs ayında satmış durumda. Bu aslında Mayıs ayında ve Haziran ayına geçerken bize düşüş senaryosunun belki de bir kısmının nereden geldiğini gösteren bir veri. Madenciler bu düşüşte büyük rol oynamış ve bu satışları sekiz yüz yetmiş bin adrese ulaşan birden fazla Bitcoin tutan adres sayısıyla şöyle yorumlayabiliriz. Madenciler satarken belirli paraya sahip olanlar, belirli nakite sahip olanlar madencilerin sattığı Bitcoin'leri cüzdanlarına depolamış. Yani burada genelde küçük yatırımcının, e, düş-, her düşüşü fırsat bildiği alışlar değil, emin ellerin yavaş yavaş kim satarsa satsın toplamaya başladığının bir göstergesi ki son yaklaşık bu zirveye ulaşması son bir hafta on günde gelen yani bir eğri bir anda yukarıya çevrilmiş. Yani son bir hafta on günkü veriyi, e, bazı alıcılar, e, güzel bulmuş ki alımlarını yapmış. Şimdi
O, o korkuyu sanırım e, atlattı yatırımcı artık.
yatırımcı atlattı, hatta yirmi bin dolarlık minimum yirmi yirmi bir bin dolarlık alışı bile rahat bir şekilde göz önüne almış ki bu seviyelere bugün böyle bir veri gelmiş.
Evet.
Şimdi dilerseniz hızlıca bir, e, seviyelerimize bakalım. Bu seviyeler bizim için neyi gösteriyor Bitcoin'de? Şu an yaklaşık yirmi bin yedi yüz dolar bandındayız. Hatırlıyoruz ki şu seviyelerde yirmi sekiz bin sekiz yüzlerde çok dolanmıştık ve ardından aşağı sert bir hareket gelmişti. Şimdi burada bir sert hareketten sonra zaten bizim genelde aynı şurada gördüğümüz gibi bir düşüş ardından akümüle yatay bir evre, bir düşüş ardından yatay bir akümüle evre. Bunun sonunda da yönümüzün tam olarak tayin edilmesi. Yukarı mı aşağı mı? Bunu da nasıl bakıyorduk? Eğer buradaki bir formasyon yukarı kırılırsa yukarı yönlü gidiyor diyebilirdik. Ama şu an muhtemelen burada yaşanan senaryonun aynı şekilde burada da yaşanması muhtemel gibi görünüyor. Birazcık piyasanın düşüş yönlü de olsa maalesef yükseliş yönlü de olsa bazı hızlı ataklardan sonra dinlenmesi gerekiyor. Biz de o evredeyiz. Şu an için on yedi bin yedi yüz bölgesinden dönmüş gibi görünüyor. Buradan bir tepki alışı gelmiş gibi görünüyor. Peki hangi seviye bizim için yukarı yönlü hareketin daha baskın olduğunu gösterir? O da on dokuz bin yedi yüz elli doların korunması bizim için yukarı yönlü baskının devam edebileceği anlamına gelebilir. Peki bu yukarı yönlü baskı nerede artar? O yukarı yönlü baskı da yirmi iki bin yüz elli doların kırılmasıyla yirmi iki bin iki yüz dolar da diyebiliriz garanti olması adına. yirmi iki bin iki yüz dolar kırılır. Üzerinde de en azından iki üç günlük kapanış sağlayabilirse, neden iki üç günlük diyorum? Normalde bir günlük bile derdik çünkü piyasa güven verirdi. E, yatırımcı daha güvenli olurdu. Piyasa güven verirden ziyade daha yatırımcı psikolojisi rahat olurdu. Ama bu dönemlerde her an bir tekrar düşüşe meyil verecekmiş gibi görünmesi yatırımcılarda bir günlük kapanışlara değil daha çok iki üç günlük kapanışlardan sonra alım yapmak benim için daha makul gibi bir algıya sebep oldu. O yüzden yirmi iki bin iki yüz doların üstüne iki üç gün kapatabilirse Bitcoin yirmi beş bin dokuz yüze doğru hızlı bir hareketlenme yaşayabilir
Evet. yirmi iki bin dolar bizim için kritik seviyeler. Eğer o e, fiyatlamanın üzerinde kapattığımız zaman yolu açık gibi gözüküyor.
Hı hı. Gibi görünüyor. Evet.
E, hemen ardından da Ethereum'a da bakalım istiyorum Berkant. Çünkü Ethereum'un e, zaman zaman geçen yıllarda aslında pozitif ayrıştığı e, çokça zaman e, yaşadık Bitcoin'den.
Tabii.
E, fakat e, son dönemde e, gerçekten de çok sert düşüşler yaşadı. Şimdi e, Bitcoin için yirmi bin dolar bizim için psikolojik sınır belki ama e, Ethereum tarafında da bin dolar artık. Hani bin dolarlar konuşuluyor. E, ne diyorsun?
Maalesef evet.
E, nasıl olacak Ethereum tarafı?
Şimdi evet, Ethereum geçtiğimiz dönemlerde hatırlarız bu, bu senenin başında, geçen senenin sonlarında, hatta bu senenin Şubat aylarına kadar Ethereum'daki o pozitif geçen hafta ayrıştık, bu hafta da ayrışabilecek miyiz, altcoin'leri de arkasından sürükleyecek mi sorusu vardı.
Evet.
Ethereum'a olan güven bir anda e, yaşanan arkadaki likidite krizleri bir yana, onlar çok fazla destekledi bu e, ters korelasyonu, daha doğrusu te, negatif ayrışmayı. Fakat biz sekiz yüz seksen dolarlara kadar geriledik. Bu neredeyse Bitcoin sanki on on bir bin dolarlara düşmüş de on iki bin dolarlara, Ethereum'da sekiz yüzlere gerilemiş gibi bir e, tablo çizdi bize. Şimdi peki bu geçtiğimiz dönemdeki bu sefer pozitif ayrışacak mı sorusu ne zaman gündeme gelebilir Ethereum'da? Onun için de bazı seviyelerin aşılması gerekiyor. O seviyeleri de tablo üzerinden, grafik üzerinden gösterebilirim.
Evet.
Şimdi Ethereum'da bizim için önemli olan seviye dokuz yüz kırk yedinin korunması. Nasıl Bitcoin'de on dokuz bin yedi yüz elli dolarsa Ethereum'da da dokuz yüz elli dolar bölgesi çok kritik olacak. Şunu kaldırabilirim. dokuz yüz elli dolar korundukça aynı Bitcoin'deki düşüş ardı akümüle evre, yani şu yatay hareket devam edebilir. Bu bölgeyi bin üç yüz bölgesi kar realizasyonu, dokuz yüz kırk dokuz yüz elli bölgesi de bir stoplu alış yeri olarak değerlendirilebilir. E, daily trade yapanlar veya haftalık trade yapanlar için bu şekilde e, değerlendirilebilir. Ama ben kesin bir alım noktası görmek istiyorum, garanti altına almak istiyorum kendimi diyenler için de bin üç yüz bölgesi kırılmadan bunu söylemek zor. bin üç yüz bölgesi şayet kırılır, üzerinde aynı Bitcoin gibi iki üç gün kapanışlar yapabilirse yine bu bölgeye stoplu bir şekilde, tabi risk algımıza bağlı, belki yüzde üç, belki yüzde beş stoplu bir şekilde bin yedi yüz yirmi yedi dolara kadar bir yükseliş beklenebilir. Bu da bu bölgenin kırılması yüzde otuzluk bir yükselişi beraberine getirebilir. O yüzden şu iki seviye bizim için bu dönemin yatay üst ve alt bandı olacak gibi görünüyor. Şöyle R S I'ye da baktığımız zaman R S I'da hala bir toparlanma söz konusu değil ki zaten fiyata da, e, çok yansıdığını söyleyemeyiz. Yani şöyle bir tablo göstermek istiyorum aslında haftalıkta R S I'da. Böyle baktığımız zaman iki bin on yedi yılından beri R S I buralarda s-, bu kadar sert bir kırılım, yani şu kesikli çizginin otuz bölgesinin altına inmesi iki bin on sekizin Aralık ayında oldu. Ve bu oradan sert bir şekilde yukarıya dönüp haftalarca Haziran ayına kadar altı altı buçuk ay boyunca yukarı yönlü bir hareket sergiledi. Aynısının yaşanması senaryosu bizim için yaz ve yaz sonrası birkaç ayında yeşil geçmesini beraberine getirebilir. Ama bunu onaylamak için iki seviyemiz vardı. bin üç yüzün yukarı kırılması, R S I'ın da tekrardan otuz beşli seviyelere gelmesi gerekiyor ki aynı senaryonun yaşanmasından bahsedebilelim.
Evet, şimdi e, Ethereum'a bakar bakmaz tabii ki de altcoin'lere de bakalım istiyorum.
Hı hı.
E, bir soru var, Fatih Bey demiş ki Shiba'da sert bir yükseliş görür müyüz demiş. E, Shiba, Dogecoin inanılmaz altın çağlarını yaşadı geçen e, sene.
Hı hı.
E, bu senede aynı beklenti içerisinde olan yatırımcılar var. E, sen nasıl görüyorsun Shiba tarafını?
Shiba tarafını ben yıl içerisinde belirli dönemlerde bu meme coinlerin, Dogecoin gibi, Shiba gibi bir kategoriye dahil olması gerekiyor.
Evet.
Nasıl bazı dönemlerde fund tokenlar yukarı hareket ediyor, bazı DeFi tokenlar, bazıları metaverse oluyor. Ardından da diğer kategori geçip meme coinler hype kazanıyor. Dogecoin benim için meme co-, e, Shiba'nın, e, bir sinyali.
Kardeşi.
Aynen, hem kardeşi hem ilk sinyali gibi geliyor. O yüzden Dogecoin tarafında gelecek bir yükseliş ardından Shiba'ya da direkt zaten yansımasını gösteriyor. Ee, bunun için de bir tek bir indikatörümüz var bu dönemde maalesef, o da Elon Musk. Ondan gelecek, e, söylemler hem Dogecoin ardından da Shib-, Shiba için, e, yön belirleyici olacak. Ama, e, Elon Musk'ın geçtiğimiz günlerde bir vardı.
Haberleri vardı.
Ben hani kimseye yatırım yapın vazgeçmedim.
Vazgeçmedim.
Bir yandan da diyordu ki, e, ben kimseye yatırım yapın demedim. Evet demedi ama bu yaptığı spekülasyonların da
Düşen piyasada zaten e, en güzel söylenmesi gereken ben kimseye bir şey söylemedim.
ben kimseye alın demedim. Evet, bu, bu oluyor. Elon Musk da bunu belki milyonlarca kişiye söylemiş bunu. Elindeki gücün farkında değil ama, e, bunu milyonlarca kişiye aktarmış oldu.
Evet.
Ama şunu da biliyoruz. Elon Musk bir işi eline attığı zaman pes etmiyor. Arkasını devamını getiriyor. Bunu şöyle yorumlayabiliriz. iki bin on sekiz yılında Dogecoin'in bir anda iki bin on dokuzdan yirmiye geçerken o bir buçuk sene yatay, sonrasında da gittiği yükselişleri biliyoruz. Yani eline attığı yere götürdüğünü biliyoruz.
Evet.
Ama bunu ne zaman yapar? Bu dönemlerde yapabileceğini düşünmüyorum. Bu dönemlerde kripto üzerinde çok spekülasyon yapabileceğini düşünmüyorum.
Yap, servis ve e, hizmet ettiği yer Amerika sınırları. Amerika şu an bir para sıkılaşması döneminde çok hoş karşılanmayacağını düşünüyorum o tarafta. Yani bir tepki alabilir. E, dev tedbirli davranmak zorunda.
Tedbirli davranıyor o tarafta.
O yüzden bu meme coin'lerde şu an, yani bu benim için bir senaryo ama Elon Musk'tan çok da fazla bir şey beklememesini e, öneririm yatırımcının.
Evet. E, Fahrettin Bey'in de e, Hot'a, Hot'un teknik analizini istemiş. E, Hot'a da bakalım.
Tabii. Tabii bakalım. Şimdi H O T'u açtık. Ee, H O T'ta güzel bir yükseliş gelmişti ta geçtiğimiz senelerde. Ama yatay salınımlarını devam ettiriyor. Şimdi H O T'ta bizim yatay bir desteğimiz varmış. Burada çok önceden beri kalan, o da sıfır nokta sıfır sıfır on beş kırk üç. Şimdi buna bir bakalım hangi seviyelerde trend arayabiliriz H O T'ta. Şöyle haftalık değil de günlük bazda bakmak daha e, doğru olacak gibi. Şöyle bir trend arasak, bunu da düze çevirsek, hızlı bir şekilde bakayım. Şuradan da bir şu şekilde gelirsek, evet. H O T'taki şu bölgeyi aslında burayı kırmış görünüyor H O T'ta. Şuradaki düşen trende, ama şuradaki alttan geleni de kırması gerekiyor. O da hangi seviye, hızlıca söyleyelim. sıfır nokta sıfır sıfır yirmi üç seviyesi. sıfır sıfır yirmi üç kırılırsa, yani buradan bir yaklaşık yüzde, e, kaç, beş buçuk altı gibi bir yükseliş yapıp üstüne kalıcılık sağlarsa yukarı yönlü şuradaki dirençlerine doğru gelebilir. O yüzden burası kırılmadan pek erken bir şey söylemek doğru olmaz.
Berkant, e, Emrah Bey de AVAX'ın teknik analizini sormuş. Hemen e, hızlıca bir de AVAX'a da bakalım.
Tabii.
AVAX e, aslında e, bak yeşil mumlara başladı ama tabii ki de tüm piyasa baskılandığı için e, bir türlü o istediğimiz e, yükselişleri yakalayamıyor.
Ki şunu da söylemek gerekiyor. E, şunu da hatırlatayım hızlıca. Bu da illaki her piyasa bu kadar sert düşüşten sonra bir tepki alacaktır. Bu da onlardan bir tanesi. Hemen bu yükselişleri gördük diye biz döndük söyleminde bulunmak pek doğru, pek sağlıklı değil. O yüzden biz şu seviyeler kırılmadan erkenci davranım, e, davranmak pek doğru değil diyoruz. O seviyeleri de söylüyoruz. AVAX'ı da hemen o seviyeleri söyleyeyim.
Evet.
AVAX'ta on sekiz yetmiş beş kırılmadan, şu an güzel bir seyir halinde ama on sekiz yetmiş beş kırılmadan buradaki yirmi iki yetmişe doğru bir hareketlenme söz konusu maalesef olmayacaktır. Ama on sekiz yetmiş beş kırılır, üstüne kapanış yaparsa buraya bir hedef koyabiliriz. Aksi takdirde şu an bu, bu direnç on sekiz yetmiş beş direnci çalışırsa Fibonacci'nin tekrar altmış bir sekiz, önce on altı seksen üç bölgesine, ardından da on beş dolar bölgesine, e, salınım gösterebilir. O yüzden o seviyelere dikkat edelim.
Ee, Berkant bugün bayağı bir e, teknik analiz e, sorusu geldi. E, Arpa'nın teknik analizini isteyen var, Luna var, Lu-, e, Launch var. E, sırasıyla hepsine bakalım dilersen.
Tabii.
Şöyle bir e, teknik olarak.
Hangisiyle başlayacaktık?
E, Arpa'ya bakalım öncelikle istersen.
Arpa. Tabii. Arpa'ya şöyle bir bakalım.
Arpa da şu an sıfır sıfır neredeyse otuz seviyesinde. Ne AVAX'taki gibi ne diğer coinlerdeki gibi çok hızlı bir dönüş sağlayabildiğini söylemek mümkün değil arpada. Ama şurada bir yatay eski destek bölgesi olan şu seviye artık bizim için yeni direnç bölgesi. Bu da hangi seviye? Şöyle dört saatlikte bir bakayım hızlıca. yirmi dokuz yetmiş üç ama bunu ilk etapta şöyle dikkatli bakalım ki seviyeyi kaçırmayalım. Evet, şu bölge. yirmi dokuz doksan. yirmi dokuz doksan kırılırsa arpada şuradan da bir Fibonacci çekersek hangi seviyeler bizim için doğru olacak söyleyebiliriz. Evet. Bu seviyelerin üzerine kalıcılık sağlayabilirse sıfır, sıfır nokta sıfır otuz iki, ardından yüzde ellilik Fibonacci'nin düzeltme seviyesi sıfır nokta sıfır otuz beşe gidebilir. O yüzden arpa sıfır nokta sıfır üçün üzerine kalıcılık sağlarsa yukarıya hızlı hareket edebiliriz. Bir de e, ne vardı? Hangi konu?
Luna vardı.
Luna'da tabii düşüşümüz e, hızlı bir şekilde devam etti. Aslında Luna tarafında bir ben teknik analizden ziyade e, şu yönde yorumlarım. Likidite krizi orada çok sert bir şekilde geldi. Aynı Celsius'taki veya e, diğer likidite krizlerine benzeyecek bir durum değil.
Evet.
Buradaki düzelme ancak yakım yapılırsa, çünkü trilyonlarca Lunca yeni Lunalar basıldı. Bunlar yakım sürecine girerse şayet o zaman fiyatta yukarı yönlü bir hareket olur.
Peki e, Lunch e, gerçekten iyi e, bir hype kazanabildi mi?
Hı hı. E, kazanamadı. İlk çıktığı gün, e, piyasa ilk sürüldüğü gün Luna'nın yerine evet otuz dolarlara kadar hızlı bir gitti.
Değil mi?
Ardından ama fark edildi ki bu sadece bir e, hype'tı. Yani o anlık bir alımdı. Ne koparabilirim tabiri caizse yatırımcılardan öyle bir durum söz konusuydu.
Evet.
Ama yakım süreci başlamadan, basılanlar geri alınmadan ben yukarı yönlü bir hareket maalesef bekleyemem.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Berkant günü değerlendirdiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, hemen bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ee, bizler hafta içi her gün YouTube kanalı üzerinden canlı canlı karşınızdayız. Ee, teknik analizler yapıyoruz. Ee, bizi takip etmeyi, beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Şimdilik hoşça kalın ve kazançla kalın.